Düzenli egzersiz yapmanın faydalı olduğunu biliyoruz ama yaş aldıkça egzersiz yapmak da zorlaşıyor. Daha çabuk yoruluyoruz. İşte buna egzersiz intoleransı diyoruz. Çalışmamız bununla ilişkili. Ocak 2023 makalesi bir solucan çalışması. Bu sefer fareler değil, solucanlar inceleniyor. Bu solucanların yaşam süreleri 15 gün ve 15 gün süresince egzersiz yaparken veya istirahat durumundayken mitokondrileri inceleniyor. Mitokondriler hücrelerin enerji kaynağı, enerji deposu. Ve anlaşılıyor ki genç solucanlar, yani erişkinliklerinin başındaki solucanlar egzersiz yaptıklarında, yani yüzmeye başladıklarında bir saat içinde o mitokondriler bozuluyor. Bu bozulma 24 saat içinde de düzeliyor. Yani mitokondri kendini tamir ediyor. Ama yaş aldıkça mitokondrideki tamir süreci daha da yavaşlıyor. Yani eskisi kadar sağlıklı olamıyor mitokondriler egzersiz sonrası ve işte egzersiz intoleransı da bundan gelişiyor olabilir diyorlar. Ama iyi haber şu, düzenli egzersiz yapan, yani uzun süre yüzen solucanlarda bu mitokondrideki bozulma daha az oluyor. Onun için düzenli egzersiz yapmak iyi bir şey. Durum bu.